Merhaba, ben Dilek Durukan, Kırşehir'de kuyumcuyum. Bulunduğumuz sosyal girişimde küçük yüreklere dokunmak istedik. İstedik ki küçük yüreklerin ayakları üşümesin. Taşın altına elini koyan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımız e, bu projede yer aldılar ve küçük yüreklere dokundular. İnanın çok gurur verici bir şey. E, bu kış ayında herkesin yapması gereken sosyal sorumluluğu, özellikle hani simit alın öyle geçinin demek yerine alalım da mutlu edelim küçük yürekleri, özellikle daha bir mutlu edelim ki bu zor günleri hep beraber geçirelim. Zor zamanlarımızda birlik olmayı bilelim diyoruz. Ee, küçük yüreklerin mutluluğu beni çok mutlu ediyor ve çalışmaya devam edeceğiz. Devamlı böyle bu sorumluluğun arkası gelecek ve e, ihtiyacı olan herkese yetişebiliyorsak ne mutlu bize diyoruz. Sosyal sorumluluğumuzda birçok yüreğe dokunmaya devam ediyoruz. Güzel botlarımız, güzel ayakkabılarımız çocuklarımız için gidecek ve herkes, bütün çocuklar mutlu olacak.
Bu duyarlı davranışınız için teşekkür ediyorum. Biz aylık periyotlarla köy okulların, köyde okula gitme olanağı olmayan öğrencilere bakanlığın desteğiyle yardıma gidiyoruz. Dilek Hanım'dan da böyle bir kampanya duyunca bunu kaçırmak istemedim. Çocuklara ulaştırmak istedim. En kısa zamanda köy okullarındaki öğrencilere teslim etmek için yola çıkacağız.
Dilek abla, Aydın abi çok teşekkür ederiz.
Dilek teyze, çok teşekkür ederim verdiğin hediyeden dolayı.
Dilek teyze, çok teşekkür ederim verdiğin hediyeden dolayı.